Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Merhaba Bubbu ve arkadaşları, sizi çok özledim. Hemen kartlarıma bakayım. Oo. Lütfen yeni balıklar alabilir miyim? Aa, hepsi aynı mıydı bunların? Sadece bu, şu balığı çok istiyorum. Bu ne balığıymış? Yazmıyor ama lepistes balığına benziyor. Tamam. Bu da bir tane de parayla alayım ya, hadi. 5 tane de parayla aldım arkadaşlar. 3 tane domuz mu geldi? Gelmedi mi? Lütfen gelmiş olsa olabilir mi? Bir tanesi mi sadece bende yok olandanmış? Bu balık da çok güzel. Bunu da istiyorum. Akvaryumum rengarenk olsun istiyorum. Çocuklar neredesiniz? Ay, buraları kim kirletmiş? Arkadaşlar bence çocuklar parkta oyun oynuyorlar. Hayır. Burada da değiller. Ne kadar güzel meyveler var. Ay, onları parka çıkartsam iyi olur. Önce bir bakayım neredelermiş. Çocuklar neredesiniz? Konser mi veriyorsunuz yine? Oo, herkes konserde arkadaşlar. Çok güzel. Ben de şöyle yıldızları fırlatayım. Dudu söylüyor şarkıyı da, canım Dudu. Arkadaşlar, herkesi parka götüreceğim. Oo, şu balıklar ne kadar sinirli görünüyor. Bakar mısınız? Çok sinirliler şu fener balıkları var ya, ışıklı olanlar. Hadi parka gidelim. Ay, çok güzel meyveler var arkadaşlar. Gel tavşan gel. Binsene. Yeni yıl geyiği şapkası mı taktın? Şeyi, tacı. Tamam. Siz burada sporunuzu yapın. Ben de şu meyveleri, sebzeleri bir güçlendireyim. Önce şu meyveleri toplayayım. Çocuklara ikram ederim. Ay, oraya düşürdüm onu, neyse. Al. Yedin değil mi? Al sana da mavi çilek geldi. Sana da domates. Şuradakileri de sulayalım da yeni kirazlar falan olsun. Kabak mı bu? <gasps> Çok güzel oldu. Bu?
O da büyüdü mü? Bakabilir miyim Dudu arkanda? Şey Bubbu. Oo, iki tane mavi çilek oldu. Bu sana, bu da Dudu'ya. Şey Bubu'ya. Bugün ben çocukların isimlerini niye karıştırıyorum ya? Bu da sana. Bu da sana. Kirazı kim ister? Ben istiyorum, ben istiyorum. Al tavşancık. Kiraz da inanılmaz lezzetli görünüyor. Döksem yenisi olur mu? Olmuyor arkadaşlar. Neyse biraz meyvelere zaman verelim. Kim yemedi? Çocuklar. Herkes yedi mi meyve? Galiba yedi. Siz burada tahterevalliye binmeye devam edin. Penguen kaymaya devam etsin. Herkes oyunlarına devam etsin. <gasps> Burada bir sürü meyve kalmış. Sepetimi getireyim de sepete koyayım. Sepetim işte. Çeşit çeşit meyve dolu sepetimin içi çok lezzetli. Bizim küçük bir salyangozumuz vardı. Nereye gitti o salyangoz acaba? Sepeti alalım. Kayıyoruz. Sen toplama çıkar... Ay kocaman bir pırt yaptı. Toplama çıkarma yapmak istiyor bu ama. Arkadaşlar ben şeye gitmek istiyorum. İksir odasına. Biliyorsunuz o odayı ben çok seviyorum. Aa, şuradaki hayvanlara bakalım önce. Önce bizim hayvanlarımız ne yapmış onlara bakalım. Merhaba kuzular. Banyo mu istiyorsun sen? Yıkarım ki ben seni. Hepsini yıkadım arkadaşlar. Al ördekle de oyna. Aç mısınız? Dinozorlar da var. Aç mısınız minnoşlar? Şurada biraz mikropları da bir inceleyelim bakalım. Uy. Birleşip daha büyük bakterileri falan neden oluyorlar. Hop, hop, hop. Dev gibi oldu. Bir tane daha onun gibi yaparsam kralları gelecek. Ben o krallarını bir bulayım da görsünler günlerini. Bir tane daha kırmızı lazım. Evet, bir tane daha kırmızı oldu. Diğeri nerede? Bakın şimdi arkadaşlar. Biraz bunu yaklaştırıyorum. Biraz bunu yaklaştırıyorum. Yuhuu! Kral mikrop geldi. Buradan da para geliyor. Hey hey.
Ay tohum sulayalım bir de. Oo, mısır oldu. Ne çok mısır birikmiş burada. Tekrar yeni tohum birikecek orada. Tamam. Bakın. Deniz anası mı bunlar? Çok minnoş görünüyorlar. Evet, biyoloji odamıza gidiyoruz. Biyoloji değil, deney odamıza gidiyoruz. Buradan minnoşlarımızı çağırıp deneyleri yapıyoruz. Önce bir tane iksir yapalım. Ne iksiri yok? Bakalım bir. Buz iksiri yok. Bu ne? Bu yeşil iksir yok. O yeşil iksir neymiş? Yapalım da bir deneyelim bakalım. Şu iksir yok. Eziyoruz arkadaşlar. Döküyoruz. Bunu toz haline getirip kokusunu alıyoruz. Gaz halindeyken. Bunu da sıvısını alıyoruz. Altında yaktığımız zaman bakalım nasıl bir iksire dönüşecek. Yeşil bulutlar çıkartan bir iksire dönüştü. Hadi. Bu ne ki? Bence bu pırt iksiri arkadaşlar. Pis kokulu bir pırt iksiri. Kime? Az önce şu pırt yapmıştı. Ay gerçekten öyleymiş. Bakar mısınız? İğrenç. Tutamıyor hiç pırtını. Sana da hayalet iksiri. Yo, bale iksiriydi o. Hayalet Dudu'ya içirelim. Arkadaşlar ne biçim pırt pırt pırt. Bu da her renge dönüştü. Çok güzel oldu. Bakar mısınız, şapkası havada dönüyor gibi. Bir tane de şu oyundan oynamak istiyorum ben ya. Çok seviyorum. Oo, bir sürü birikti. En çok mordan birikti arkadaşlar. Yaban mersini galiba o. Turuncu da salyangoz kabuğu. Mavi de yumurta kabuğu. Bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü bastım. Bitti, doldu mu? Bitti mi? Bir tek mavi dolmadı. Maviyi de dolduracağım ben şimdi. Kapattılar. Doldu çünkü. Bakın bir sürü oldu. En az zaten yumurta kabuğuymuş. Gel bakalım. Dur bir dakika.
İçi yine görünmüyor bakın. <gasps> Çok güzel. Seninkini de değiştirmek istedim. Aa, ne kadar güzel pembe bir elbise. Ay hala pırt pırt yapıyor. Çok çirkin. Tavşanın da bebekliği çok güzel. Onu da bebek iksiri içirelim. Ya bakar mısınız ne kadar minnoş. Çok tatlış değil mi arkadaşlar? Eşit oldu. Bakın arkadaşlar, su normalde böyle akışkan. İçtiğimiz su. Ama biz bunu çok soğuğa koyarsak donar, buz olur. Çok sıcağa da koyarsak bulut olur. Buharlaşır. Çok eğlenceli. Hadi size bir de yemek mi yedirsem ben, ne yapsak ki? Ödevleri burada dur. Ödev dağıtalım onlara, çoğaltalım. Şuraya koyayım, buradan ödevlerini alsınlar. Fotokopi çekelim. Arkadaşlar yemekhaneye gidelim bir de. Hayır, burası değil yemekhane. Neresi burası? Ben burada herkese doğum günü pastası yedireceğim. En sevdikleri. Çok mutlu olacaklar. Hepsinin ortak doğum gününü kutlayalım arkadaşlar. Hatta yeni yıllarını kutlayalım. Arkadaşlar yeni yıl geldiğine göre herkes bir yaş büyüdü. Hepinizin doğum günü kutlu olsun. Afiyet olsun. Yeni pastayı da alalım. Ay harika görünüyor pasta arkadaşlar. İçi çilekli, dışı çikolatalı. <gasps> Bayıldım. Afiyet olsun. Çok güzel olmuş. Çok iyi. Ay masalarınızı pis bıraktınız ama çocuklar, bak ayıp ettiniz. Arkadaşlar yemek yedikten sonra annenize mi bırakıyorsunuz bütün işleri? Yapmıyorsunuz değil mi öyle bir şey? Annenize yardımlar ediyorsunuz değil mi? Dişlerinizi de fırçalayalım. Herkesin diş fırçası ayrı olması gerek arkadaşlar ama bu oyun diye ben beraber fırçalıyorum onları. Diş fırçası özel ve kişisel bir şey. Ay ben bugün çok eğlendim arkadaşlar. Siz de eğlendiyseniz bana kalpleri göndermeyi, beğenileri atmayı unutmayın. Kanalıma da abone olun. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.